Merhaba sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar, 2022 yıllık burç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, 2020 senesi sizin için bir milat, bir dönüm noktası oldu. 2021'de ise artık yavaş yavaş taşların yerine oturmaya başladığı, geleceğe dair planlarınızı ve hedeflerinizi yavaş yavaş harekete geçirmeye başladığınız bir dönem oldu. Bu sene ise biliyorsunuz her sene olduğu gibi Jüpiter burç değiştirecek. Aynı zamanda bu senenin bir farkı ise ay düğümlerinin aks değiştiriyor oluşu. Geçtiğimiz sene 2021 senesinde ay düğümleri ikizler ve yay hattında ilerlemişti. Size de güzel destekler sunmuştu açıkçası. Şimdi ise bu sene akrep ve boğa aksına geriliyor olacak ve bu gerilemeyle beraber tabii ki bizim kadersel döngülerimiz ve dönüm noktalarımızda tutulmalar ekseninde değişiyor olacak sevgili Koç burçları. Evet, 2022 yorumlarına geçmeden önce kanalımla henüz karşılaşan veya uzun zamandır takip eden ancak abone olmayı önemsememiş, ihmal etmiş olan arkadaşlarım varsa abone olarak bana destek olurlarsa ve aşağıdaki zil tuşuna basarak bildirimleri açarsa yeni gelen videolardan anında haberdar olmuş olur. Bakalım şimdi 2022'de siz sevgili Koç burçlarını neler bekliyor? Öncelikle Jüpiter'den bahsedelim. Jüpiter biliyorsunuz her sene burç değiştiriyor. Geçtiğimiz sene Jüpiter Kova burcunda sizin haritanızın 11. evindeydi. Tabi burada Satürn'le beraber bir süreci söz konusu olduğu için Jüpiter'in biz o şanslı etkilerini çok fazla hissedemedik esasında. Evet, kariyerinize dair, belki geleceğinize dair bir takım şanslar, fırsatlar, sosyal çevrelerden, arkadaş gruplarından bir takım imkan ve olanaklar elde etmiş olsanız da esasında bazen de blokajlar ile karşı karşıya kaldığınızı söyleyebiliriz. Jüpiter'in bu sene Balık burcu geçişi aslında bütün burçları pozitif yönde etkileyecek bir durum olacak. Çünkü Jüpiter biliyorsunuz ki Balık burcunda yönetici konumda, kendi performansını en iyi gösterdiği burçlardan birisi de Balık burcu ve aynı zamanda sizin haritanızın da 12. evinde yerleşimde olduğu için tam performans göstereceği bir eve yerleşmiş olacak sevgili Koç burçları. Dolayısıyla iliklerine kadar Jüpiter Balık etkisini hissediyor olacaksınız. 12. ev tabii bize biraz bizim karanlıkta kalan, arkada kalan, çok da kontrol edemediğimiz o alanı ifade etmekte. Dolayısıyla burada Jüpiter'in 12. ev gibi arkanızda kalan bir eve düşmesi aslında ilahi sistem tarafından bu sene boyunca korunacağınızı gösteriyor. Gerçekten bir şekilde bazı olaylardan son dakika kurtulduğunuzu, bir şekilde en sonunda doğru yolu bulduğunuzu, maneviyatınızın, sezgilerinizin arttığını, bazı düşmanlıklar olsa da sizin arkanızdan dönen işler olsa da sizin onlara galip geleceğinizi, aslında sistemin patır patır sizin karşınıza bazı olayları ve insanları çıkaracağını, bilinçaltıyla yüzleşmeler yaşanacağını ve bu süreçte bir takım iyileşmelerin de aslında şifanın da söz konusu olabileceğini gösteren bir yerleşim. Burada aynı zamanda tabii 12. ev bizim sağlık alanımızı da sembolize ediyor. Dolayısıyla Bilhassa psikolojik ve bilinç altında kayıtlı blokajlarla alakalı şifaya ihtiyacınız varsa bunları çözümlemek adına çok güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bu sene kendinizi rahatlatacak faaliyetlerde bulunmanızı tavsiye ederim. İbadete çok fazla zaman ayırabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, yogaya başlayabilirsiniz. Biraz daha ruhunuzu, o içinizdeki huzuru ve dinginliği sağlayacak ve sizin ilahi kaynakla temasınızı artıracak aktivitelerde bulunmanız çok uygun olacaktır. Gerçekten kendinizi çok ama çok dinlenmiş ve yenilenmiş hissedeceğinizi söyleyebilirim. Aynı zamanda bu sene Nisan ayında Jüpiter ve Neptün Balık burcunda kavuşacak. Neptün zaten uzun zamandır Balık burcunda ve sizin 12. evinizde. Hayal gücünüzü, imajinasyon yeteneğinizi, geçmişle aranızdaki bağıntıyı yıllardır zaten orada biraz kontrol ediyor ve bazen de belirsizliklere sebebiyet veriyor. Ancak bu Jüpiter-Neptün kavuşumu gerçekten çok şanslı. Çünkü hem Jüpiter hem de Neptün biliyorsunuz ki Balık burcunun yönetici gezegeni ve tam performans, üstelik sizin 12. evinizde faaliyetlerini gösteriyor olacaklar. Burada gerçekten ilahi sistemin büyük bir mesajı var size sevgili Koç burçları. Diğer burçlardan farklı olarak şunu söyleyebilirim ki öyle bir şeylerle karşılaşacaksınız ki hayat sizi öyle bir noktaya getirecek ki ipler sanki elinizden gidecek. Ama iyi ki de böyle olmuş diyeceksiniz. Yani sizin kontrol edemediğiniz ve sizin dışınızda gelişen bir sistematik planda farklı bir noktaya evrildiğinizi, fikirsel olarak, inançlarınız olarak, değer yargılarınız olarak farklı alanlara yöneldiğinizi ve bu yönelimin çok faydalı olacağını, çok şifalı olacağını hissedeceğiniz etmenler var. Dediğim gibi sağlık problemi yaşayan koç burçları varsa bu alanda ciddi şifa etkileri söz konusu. Aynı zamanda sürekli olarak belli alanlarda tıkanıklıklar yaşıyorum, bir türlü ilerleyemiyorum, hayatımda blokajlar ile karşı karşıya kalıyorum gibi bir farkındalığınız varsa bunu çözümlemek adına doğru rehberler ile belki de yolunuza devam edebilirsiniz. Size çok etkili rehberler sunuyor aslında bu sene. Bu rehberler daha çok manevi rehberler olacak gibi arkadaşlar. Geçmişteki kayıplarınızı, geçmişteki yenilgilerinizi size unutturacak, bunları iyileştirecek, bunlara şefkatle yaklaşacak bir eğilim var. Aslında sanki gerçekten burada ilahi sistemin bak ben yanındayım ve hiçbir şeyi kaybetmedin, her şeyi yeniden toparlayabileceğiz gibi bir yaklaşımı var ve bunu gerçekten hissedeceksiniz. Olaylar o şekilde ilerleyecek ki siz geriye dönüp baktığınızda aslında hiçbir şeyi sizin kontrol etmediğinizi fark ediyor olacaksınız sevgili Koç burçları. Bence çok mucizevi bir etken. Rüyalarınız, sezgileriniz, spiritüel kabiliyetleriniz ve maneviyatınızın ciddi anlamda yükseleceği bir süreç olacaktır.
Aynı zamanda yaratıcılığınız, çok güzel bir fikir aklınıza gelebilir. Bunu herkesten saklamanız, gizlemeniz, önce kendi içinizde büyütmeniz ve yeşertmeniz uygun olacak gibi gözüküyor. Gerçekten çok güzel ilhamların gelebileceği, bilhassa tasarım, sanat veya yaratıcı projelerle ilgilenen koç burçları varsa bu alanda çok güzel projelere imza atabilme potansiyelini elde edecek fikirleri de aslında bu kavuşum size getiriyor olacak bir sene boyunca sevgili koç burçları. Evet, Jüpiter'den, Neptün'den ve Jüpiter-Neptün kavuşumundan bahsettikten sonra bu senenin diğer önemli gündemleri olan tutulmalardan bahsedelim. Videonun başlangıcında da söylemiş olduğum gibi 2020 Mayıs ayından itibaren ay düğümleri İkizler ve Yay aksında bulunmaktaydı. Sizin haritanızın da 3 ve 9 aksını tetikledi. Özellikle anlaşmalar, sözleşmeler, tanışmalar, görüşmeler, eğitim hayatı, zihinsel faaliyetler, bazen alınan haberler, son dakika gelişmeleri çok fazla gündeminizde olmuş olabilir. Belki çok fazla seyahate çıkmış olabilirsiniz. Belki araç almış veya satmış olabilirsiniz bu süreç itibariyle. Şimdi ise artık 2020 yılının son ayında ay düğümleri Akrep ve Boğa aksına yerleşiyor. Yani 2 ve 8. ev aksınız hareketlenecek. Şimdi ay düğümlerinin geçişine dair çok daha kapsamlı bir video çekmeyi planlıyorum. O nedenle burada çok uzun uzadıya anlatmayacağım. Daha çok tutulmalara odaklanacağız. Ama özetle şunu söyleyebilirim ki Kuzey ay düğümünün Boğa burcuna yani ikinci evinize geçmesi, Güney ay düğümünün ise Akrep burcuna ve 8. evinize geçmesi, tam yerleşimde bulunması, özellikle parasal mevzuları, parasal alanlardaki kadersel dönüm noktalarınızı hayatınıza taşıyor olacak. Burada aslında birilerinden bir şeyler beklemenin çok da beyhude bir çaba olduğunu hissedebilirsiniz. Yani ailem beni destekler, eşim şu şekilde bir destek olur veya şuradan şöyle bir para gelir ve ben bu şekilde hareket ederim gibi düşünceleriniz varsa aslında sistem size bu sene tırnağın varsa başını kaşıyacaksın. Çok fazla diğer insanlara gebe olmayacaksın ve biz sana bir şekilde kendi değerini ve kendi kaynaklarını artırma noktasında kadersel fırsatlar sunacağız diyor. Yani biraz başkalarına sorumluluk atmak veya suçlamak yerine kendinize odaklanmalı ve ben ne yapabilirim, ben kendime nasıl değer katabilirim, ben kazançlarımı nasıl artırabilirim, kendimi nasıl daha değerli hissedebilirim, nasıl daha güvende ve emniyette hissedebilirim, bunlara odaklanmanız gerekecek. Bu sene boyunca zaten tutulmalarla beraber biliyorsunuz bu alanlar 3 ila 6 ay arasındaki süreçlerde tetikleniyor olacak. Şimdi tutulmalara bakalım istiyorum. Bu senenin ilk tutulması 30 Nisan tarihinde Boğa burcunun 10 derecesinde meydana gelecek olan bir güneş tutulması. Şimdi bu güneş tutulması ile beraber parasal kaynaklarla alakalı bir başlangıcınız var. Yeni bir işe girebilirsiniz, yeni bir maddi kaynak elde edebilirsiniz, büyük bir harcama yapabilirsiniz veya kaynaklarınızı yeniden düzenlemek adına büyük bir girişimde bulunabilirsiniz gibi gözüküyor sevgili koç burçları.
Ve dediğim gibi daha çok harcamalar, ödemeler, bütçe dengesini sağlamak üzerine odaklanacağınız bir sene olacak. Ve burada başkalarıyla alakalı problemleri kendi dünyanıza çok fazla yansıtmamanız da gerekiyor. Evet, 16 Mayıs tarihine geldiğimizde ise Akrep Burcu'nun 25 derecesinde bir ay tutulması yaşanacak. Biliyorsunuz ay tutulmaları bizi biraz ruhsal anlamda hırpalar. Çünkü dolunayların aslında daha sert, daha etkili versiyonlarıdır. Akrep Burcu'nda sizin 8. evinizde burada ciddi bir dönüşüm var. Bir şeylerden vazgeçiyorsunuz. Belki bir borcunuzu kapatıyorsunuz. Belki diğer insanlarla alakalı beklentilere girmekten vazgeçiyorsunuz. Belki ruhsal bir dönüşüm süreci içerisindesiniz. Biliyorsunuz 8. ev dönüşümdür. Akrep Burcu dönüşümdür. Küllerinden yeniden doğmaktır. Ölüp yeniden doğmaktır. Böyle bir etki var. Krizli bir durum ortaya çıkarabilir ama bir şekilde bu krizli durumun aslında sizin kendi başınıza hayatla mücadeleyi öğrenme noktasında desteği olacağı için yaşadığınızı da bilmeniz gerekiyor sevgili Koç burçları. Devam ettiğimizde Ekim ayına geldiğimizde 25 Ekim tarihinde Akrep Burcu'nun 2 derecesinde bir güneş tutulması meydana geliyor. İşte bu Mayıs ayında hangi kriz ortaya çıkıyorsa Ekim ayında artık bunu tolere edip toplamaya başlıyorsunuz. Bu güneş tutulmasıyla beraber ortaklaşa bir yatırım, eşin maddi durumu veya ortağın maddi durumuyla alakalı yeni bir gelişme. Bunun yanı sıra önemli bir kazanç kapısı, ekstra bir kazanç veya birinden beklediğiniz bir borç, kredi desteği gibi bir imkan da yine karşınıza çıkabilir gibi gözüküyor. Bir şekilde hayatınıza dolaylı veya doğrudan etkisi veya desteği olan kişilerle alakalı gündemleriniz tetikleniyor olacak gibi gözüküyor açıkçası. Ve yılın sonuna doğru geldiğimizde ise 8 Kasım tarihinde Boğa burcunun 16 derecesinde bir ay tutulması meydana gelecek. Evet, bu tutulmayla beraber artık bu maddi konularla alakalı her ne aşamadan geçtiyseniz bir yıl boyunca bunu netliğe kavuşturuyorsunuz. Mevcut işinizde devam mı edeceksiniz? Borçlarınızı mı ödeyeceksiniz? Yeni bir borç altına mı gireceksiniz? Bunların hepsini artık netliğe kavuşturup ben bunu yapabilirim veya ben bunu yapamam, ben bunun altından kalkabilirim veya kalkamam gibi tespitleri yapacağınız bir tutulma sizi bekliyor olacak yıl sonu itibariyle sevgili Koç burçları. Evet, bir çırpıda anlattık. Dediğim gibi zaten aylık haftalık yorumlarla sizleri destekliyor olacağım. Güzel bir sene olmasını diliyorum. Sağlık, bereket, bolluk ve huzur getirsin sizlere. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. 2020 ve 2021 döngüsünde neler yaşadınız yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Mutlu seneleriniz olsun. Hoşçakalın.